Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Örümcek Adam'ın son kalan parçalarını birleştireceğiz. Örümceğini yapacağız, dikişini yapacağız. Son videomuz olacak inşallah. Bunun için önce örümceğini yapacağız arkadaşlar. En son kafa ve gövde dikişini yapacağım. İpleri içeriden yok edebilmek için. Evet, gövdesindeki örümceğe başlamak için şöyle üstten ip çıkarıyorum. Şuradan sayıyorum arkadaşlar. iki, dört, altı, şöyle altıncıya denk getiriyorum. Çıkarıyorum şuradan. Sonra bakıyorum bu ipim ortalı mı? Ortalıysa devam ediyorum. Buradan sayıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinciye şöyle bu orta kısmı şu yanındaki ve şu yanındakiyle birleştireceğim. Orta kısmının yanındakinden hemen aldım bir tane. Aynı yerden çıkardım ipimi. Devam ediyorum. Bu ipi biraz kalın kullanıyorum. Bunu da örümcek deyince kullanmıştım. Size kalmış arkadaşlar. Şöyle yine tutuyorum ortalımı diye. Şuradan, şu ortadakinden değil hemen onun yanındakinden tekrar batıyorum. Yine aynı yerden çıkarıyorum arkadaşlar. Şimdi orta kısımdan çıkarıyoruz. Tekrar şöyle şuradaki aralıklar kapanana kadar bunu batıp çıkaracağım arkadaşlar böyle. Aralıklar kapanıncaya kadar batıp çıkardım arkadaşlar. İpim kısa geldi. Ben bunu bağladım. Tekrar ip çıkardım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Şimdi şu ilk battığımız aşağıdaki kısım değil, bir ikinci sırası. Yani şu kısımdan arkadaşlar hemen göstereceğim. Şöyle. Bir, bu ilk bas, battığımız kısım değil, bir ikinci sırası. Batıyorum. Şu şekilde aşağı getireceğim.
Şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye denk getirdim arkadaşlar. Batıyorum. Battıktan sonra bu iğne burada duruyor bu şekilde. Şuradan da sayıyorum hemen. Çaprazına indireceğim. bir, iki, şöyle ikinciye alttan bir, iki, ikinciden de sayıyorum. Şöyle iğneyi battığım kısımdan ikinciye saydım. Çaprazına bir, iki, şöyle üçüncüye batacağım. Evet. Bu şekilde üçüncüye battım. Şimdi buraya tekrar batıyorum. Karşı tarafa geçeceğim. Karşı tarafta şu kısma. Yani biraz önce ikinci sıraya battığımız karşısında gelen kısım var ya, oraya batıyorum. İçindeki elyaflar da çıkıyor. Onu temizleyin. Şimdi tekrar karşıda gelene de aynı şekilde yapacağız. Mesela şuradan sayalım. Şöyle ikinciyi indirmişim. Bu başlangıç yerinden bir, iki, üç, dört, beşinciye batmışım. Buradan da sayıyorum. bir, iki, bu başlangıç yeri. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Beşinciye batıyorum. Şuradan yine aynı şekilde bir, ikinciye indiriyorum. Oradan bir, iki, üçüncüye, yani şu kısma batacağım. Böyle sayılarla yaparsanız kafanız çok karışmayacaktır. Evet. Oraya battıktan sonra tekrar şu kısma batıyorum. Üstten hemen burada da yapmışım. Bir üste atlamışım. Yani şuraya batacağım arkadaşlar. Bir üstteki sıraya şöyle batıyorum. Şu alt kısım oluştu. Devam ediyorum. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şu son yaptığımız kısımdan sayıyorum. bir, iki, üçüncüye denk getiriyorum. Üçüncüye denk getirip batıyorum. Şöyle onun da hemen aşağı kısmına batıyorum. Bir tane kaydırarak batıyorum arkadaşlar. Battım. Tekrar şu üste batıyorum. Buradan yine şu karşı kısma geçiyorum.
Evet. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde buradan sayıyorum. bir, iki, üçüncüye batmıştık. Batıyorum. Şuradan da aşağı kısma geçiriyorum. Buradan tekrar batıyorum arkadaşlar. Şu üstten ikinci sıra. bir, iki. İkinci sıraya şöyle batıyorum. Bu dikişi detaylı anlatmaya çalışıyorum ama arkadaşlar anlamadığınız bir şey olursa videonun yorum kısmında sorabilirsiniz. Buradan da iki, dört, altıncı kısma batıyorum arkadaşlar. Şöyle çaprazına çıkıyorum. Bunun çaprazı şu ikinci sıradan. Yani bir, iki başlangıç yerimin çaprazına çıkıyorum. Sayı da vereyim. Bu battığım yerden altıncı kısımdan bir, iki üste çıkıyorum. bir, iki, üç yana kayıyorum. Devam ediyorum. Buradan batıyorum. Şimdi bunun bir üstüne çıktım arkadaşlar. Devam ediyorum. Şunlar şöyle bir tane boşluk bırakacağım arkadaşlar. Şundan da bir, iki yana kayıp üste batacağım. Tekrar buraya batıyorum. Aynı şekilde karşı tarafa da aynı işlemi yapacağım. Yana kaydım. bir, tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı kısma batıyorum. Buradan da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı. Şöyle batıyorum. Buradan yine üstten sayı vermiştim. bir, iki sayıp üstten bir, iki, üçe kayacak demiştim. Bunu da aynı şekilde üçe kaydırıyorum. Buradan batıyorum yine. Şu kısma geliyorum.
Devam ediyorum. Bundan da bir iki boşluk bırakacağız. Şöyle şununla arasında üstten iki tane olacak. bir, iki. Yani şuraya batacağız. Arkadaşlar şunu yanlış yerden batmışım. Bir düzelteyim. Evet, düzelttim. Şimdi buradan batıyorum. Şu üstten sayıp bir ikinciden çıkarmıştım. Buradan batıyorum. Üstteki ipimin yanına çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Üstten de bağlayacağım arkadaşlar. Gövdemizin örümcek şeklini bu şekilde yaptım. Bunda daha ince iple çalıştığım için görünüşü bu şekilde. Üstten bağlayayım. Sonra kafasındaki detayları yapalım. Evet arkadaşlar, kafasındaki detayları yapmaya geldi sıra. Bunun için üstten on beş sıra sayıyorum. Şöyle bunu orta kabul ediyorum. Sayı vermek için size saydım. Gözünüze orta gelen kısımdan yapabilirsiniz. Bunu böyle on beşinci kısma batıyorum. İpimi ayrımlara böldüm. Daha ince bir görüntüsü olsun istedim. Burada örümcek adamın yüzündeki ipi kalın kullanmıştım. Tercih sizin. Şimdi bunu bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şöyle dönüyorum. <clears throat> Döne döne başlangıç yerime geldim. Başlangıç yerime geldim. Şöyle batıyorum. Şu aşağı kısımdan bunu şöyle çıkardım arkadaşlar. Ortalı bir kısımdan. Ortasından çıkardım. Şimdi şöyle yapıyorum. Çıkarınca şu şekilde döndürüp yine arka kısımdan bunu böyle battım. Ortalı yapınca bu şekilde oldu. Bunu da ilk başladığımız kısım var ya, şimdi on beşinci dediğimiz kısım. Oraya batıyorum arkadaşlar. Evet, o on beşinci kısma battım. Devam ediyorum. Bunu bu şekilde tutuyorum. Arka kısım var ya, o orta kısma batıyorum. Tekrar karşıya geçiriyorum arkadaşlar. İğnemi Evet, iğnemi karşı kısımdan çıkardım arkadaşlar. Yine aynı şekilde şuradan batıyorum. İpim kısa kaldığı için aşağı kısımdan bağlayacağım şimdi bunu. Onu da göstereyim. İpiniz bitince ne yapmanız gerektiğini. Şöyle aşağı kısım ilk başlangıç yerime bu ipi çekiyorum. Bunu buradan bağlayıp sıkılaştıracağım tabii ki. Şöyle düzeltmelerinizi de yapın. Tekrar bir ip bağlayıp geliyorum. İğneme tekrar bir ip geçirdim. Yine başlangıç yerime batıyorum arkadaşlar şöyle. Bir değişiklik olmasın diye. Batıyorum, iyice çekiyorum. Tekrar bu sefer bu kısımdan karşı kısma geçirip yine aynı şuradan çıkaracağım. Bakın buradan çıkardım. Şu kısım kaldı. Son bu şekilde yapacağımız. Yine böyle yapıyorum. Arka kısımdan ön kısma çıkaracağım. Biraz zor oluyor arkadaşlar. İğnem biraz kısa. Buraya batıp buradan da şuraya geçiriyorum. Evet, böyle geçirdikten sonra arkadaşlar şöyle yuvarlak yuvarlak kısımlarını nasıl yaptığımı göstereceğim. Şöyle devam ediyorum hemen. Biraz aşağısına. Yuvarlağını nasıl isterseniz artık ben bu şekilde. Şöyle bir sıra yukarıya çıkabiliriz. Şöyle yapalım. Bir sıra yukarıya çıktım. Şöyle yuvarlak olacak. Şu kısma batıyorum arkadaşlar. Bu kısımdan da karşıya geçiriyorum. Devam ediyorum. Buraya batıyorum. Buradan sıradakine geçiriyorum. Bakın şu çizgiler oluşuyor. Buraya batıyorum. Buradan şuraya geçiriyorum. Devam ediyorum. Buraya batıyorum. Buradan şu kısma geçiriyorum. Yine aynı şekilde böyle devam ediyorum. Buradan da arkadaşlar şöyle hemen bir alta kayıyorum. Bakın şu kısım böyle oluştu. Tam yuvarlak olmayabilir tabii ki. Şöyle yapıyorum yine aynı şekilde. Buraya batıyorum. Buradan karşıya geçiyorum.
Böyle yaparak bu kısmı da döneceğim. Bakın bu kısımda da bu kısma sıramın sonuna geldim yine. Hemen şöyle kayıyorum. Sayıları göz kararı ayarlayabilirsiniz. Kendi tercihinize kalmış arkadaşlar. Ben de şu an göz kararı yapıyorum. Bunda sayı vermedim farkındaysanız. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tekrar bir alta geçtim. Devam ediyorum. Şöyle karşı kısmından alıyorum. Böyle yaparak bu kısmı da bitirelim. Bakın yine başlangıç yerime geldim. Oradan batıyorum. Tekrar şu şekilde bir mesafe bırakıyorum. Kaydırıyorum. Devam ediyorum. Şöyle şuradan batıyorum yine. Alt kısma geçiriyorum. Şöyle yine bir mesafe bıraktım arada. Şu kısma geçirdim. Şöyle. Yine buradan batıyorum. Karşıya geçiyorum. Böyle devam ediyorum. Burayı da böyle bitireceğim. Bu kısmı bitirdim arkadaşlar. Arka tarafı da yine şöyle birkaç kere çevirip yapın. Bu ön kısmı arka kısma da biraz şöyle yaptım arkadaşlar. Bunu da yapmamıştım. Hoş durmadı. O yüzden size de gösterirken yapmak istedim. Şimdi gözlerini dikeceğiz. Gözlerini nasıl dikeceğiz? Onu göstereceğim. Şu bizim ön kısmımız. Ön kısımdan şöyle zaten o ara boşluklar var ya, kendini gösteriyor. Şu şekilde bir işaret iğnesi de takabilirsiniz arkadaşlar. Dikerken göstereceğim. Evet, iğnemi ipimi taktım arkadaşlar. Göz dikimini göstereceğim. Şöyle ortadan bir çizgi çekmiştik ilk başta. Onun hemen üzerindeki şu kısımdan şöyle oraya denk getiriyorum ortalığı. Alt kısımdan bir iğne batıyorum. O orta kısımdan o iğneyi önce bir çıkarayım. Çıkardım. Şunu şöyle batıyorum herhangi o köşe kısmından birine.
Şöyle ortalı tutuyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Şöyle batıyorum. Şuradan bir yerden çıkarıyorum. Devam ediyorum. Şöyle o siyah çizgiler belli olsun diye arkadaşlar biraz ileriden batıyorum ben. Bilmiyorum, daha hoş duracağını düşündüğüm için. Siz çok belli olmasını istemezseniz şöyle yine bu şekilde arkadaşlar. Arada bir ortalayın, bakın düzgün mü diye. Şuradan şöyle alttan herhangi bir yerden çıkarıyorum ben. Yakın olan bir yerden. Bu görünmediği için fark etmiyor arkadaşlar. Dikişten sonra o alttan battığınız kısımlar görünmeyecektir zaten. Tekrar batıyorum. Battım. Yine şu kısımdan. Arkadaşlar bu gösterdiğim şekilde şöyle bu kısmı dolanacağız. Bakın son kısma kadar geldim size gösterdiğim şekilde yaparak. Şimdi, şimdi bir tane yine aynı başlangıç yerime batıyorum. Bunu da şuradan batıp ipimi aşağı kısımdan çıkarıyorum. Diğer gözü de arkadaşlar şu şekilde şu boşluğa dikeceksiniz. Aynı gösterdiğim şekilde. Sonra kafasını birleştirelim gövdeye. Evet arkadaşlar, diğer gözünü de aynı şekilde diktim. Şimdi kafayı gövdeye birleştireceğiz. Onun için kafadaki ipe iğnemi geçiriyorum. Ondan önce ben şu şekilde kalem kullanıp böyle gövdeyi sıkılaştırıyorum vücuda. Siz tel de kullanabilirsiniz. Ben tel kullanmayı tercih etmiyorum. Şöyle kafası düzgün dursun diye. Şöyle taktım arkadaşlar. Bu diktikçe kendini birleştiriyor. Şöyle tutuyorum. Ön kısma düzgün gelecek şekilde şöyle oynatmadan da arkaya çevirmeye çalışıyorum. Bakıyorum nereye geliyor? Şuraya geliyor. İlk kısmımız şurası oluyor. Buraya hemen iğnemi takıyorum. Taktıktan sonra bir saniye şu ipi şuradan keseyim.
Taktıktan sonra arkadaşlar şöyle iyice çekiyorum. Sıkılaştırıyorum. Devam ediyorum. Şuradan hemen karşısında gelen kısım var ya arkadaşlar. Ona batıyorum. Dikene kadar biraz zorlayacak bu beni. Size gösterene kadar şöyle şu battığımız yerin batıp çıkmıştık ya. Çıktığımız yere batıyorum. Bir dahaki sıraya geçiyorum. Bunu sıkılaştırmayı unutmayın. Sonra zorlanacaksınız. Sıkılaştırmazsanız çok gevşek kalır. Yine batıp çıktığım yerin sonundan batıyorum. Çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle sıkılaştırıyorum. Tekrar batıp çıktığım kısımdan batıp çıkıyorum. Bunu şu kısma gelinceye kadar tekrar edelim. Evet arkadaşlar, bakın bu kısma kadar diktim size gösterdiğim şekilde. Yine şuradan devamda aldım. Son kez şuradan da bir tane alıyorum. İpimi çekiyorum. Arkadaşlar şu aşağı boyun kısmında bıraktığım ip var ya, onu üst kısma bağlıyorum. Bu ipi buradan keseceğim. Şunu da şöyle batarak arkadaşlar göstermek istiyorum yine. İpimi tığ yardımıyla içten çekeceğim tığımı takarsam. Biraz zor oluyor arkadaşlar. Bu şekilde çekin siz. Tığ yardımıyla çektim. Belli olmuyor arkadaşlar. İçten yok ettim. Size anlattığım, yani videoda ördüğüm örümcek adamı biraz bol ördüğüm için şundan bir tık büyük duruyor. Sayılar aynı arkadaşlar. Yine bir tam ip gitti diyemem. Bu kadar artıyor. Tam bir tane ip yetecektir. Ee, mavi ipte de çok az ip. Yani beyazda da çok az dediğim gibi. Örümcek adam bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma destek olmayı unutmayın. Soracağınız, anlamadığınız bir yer olursa yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.